Selam olsun meraklı ruha, hikayemi dinlemek için durduğuna. Ben Al İjliyah bint İcli el Astrulabi, onuncu yüzyılın başlarında doğdum. Babam İcli el Astrulabi, Bağdat'ın parlak döneminde yetişmiş bir usturlap yapımcısıydı. Kader, beni Bağdat'ın görkemli kütüphanelerinden alıp Halep Emiri Seyfüddevle'nin sarayına götürdü. Halep'te bir kadın olarak erkeklerin hakim olduğu bir alanda kendimi ispatlamam gerekiyordu. Sarayın rasathanesinde gece gündüz çalıştım. Usturlaplarım sadece birer alet değil, göğün katmanlarını aşan birer sanat eseriydi. Her birinin üzerine enlem ve boylam hesaplarını hassasiyetle işlettim. Çünkü bilim ile sanat ruhun iki kanadıydı benim için. En büyük tutkum, El Muazzam adını verdiğim modelim, gezegenlerin hareketlerini daha keskin hesaplıyor, güneş ve ay tutulmalarını öngörebiliyordu.